Crima elbisemizin kalıbı o kadar güzel, o kadar rahat ki benim üzerimdeki medium beden ama bence small beden de bana olabilirmiş. Çünkü ben tam kalıp diye medium hissettim ama small beden de bana rahatlıkla olacaktı bence. Yani bunu nerede kullanabilirsiniz? İş toplantılarında kullanabilirsiniz. İş görüşmelerinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda isteme törenlerinizde sevgili bayanlarım kullanabilirsiniz. Gayet kaliteli, gayet şık bir elbisedir ve çok usturuplu. Çok petit, çok hanımefendi duruyorsunuz bence. Fiyatımıza gelecek olursak fiyatımız da 849 TL'dir. Small, medium, large ve X large bedenlerimiz var. Bakın fiyatlarımız gerçekten pahalı gelmesin. Bu kadar detay olan bir elbise gidiyorsunuz bir sweatshirt'e bile düz kumaş, pamuklu kumaş sweatshirt'e bile 500-600 lira para veriyorken böyle kalitede bir elbiseye 849 TL çok fazla bir ücret değildir. Bu da bilgi olsun size. Linkinizi bırakıyorum. Diğer elbisemize geçelim.